Merhaba arkadaşlar. Bugün ben makyaj eşyalarımı tanıtacağım. Ve arkadaşlar biliyorsunuz ki artık yaz bitti ve sonbahara girdik. Arkadaşlar saçlarımı böyle iki tane topuz yaptım. Bunu ben kendim yaptım. Neden biliyor musunuz? Çünkü böyle bayağıdır böyle uzun saçla gezdim. Ve hem böyle yaz tatilinde böyle bir değişiklik olsun diye saçlarımı bu yana kadar kesmiştim. Ve çok da güzel oldu. Ve biliyorsunuz zaten çok da güzel oldu. Böyle topladım. Biliyorsunuz zaten bir uzun zamandır yani istediğim bayağı bir model vardı. Ve hepsini annem yaptırıyordum. Ama artık saçlarımı kestiğim için istediğim modelleri kendim yapıyorum. Yandan topluyorum böyle iki tane lol topuzu yapıyorum. Buradan topluyorum. At kuyu yapıyorum. İki tane böyle top yandan topluyorum. İstediğim modelleri yapabiliyorum. Bugün sizlere ne videosunu çekeceğimi hemen söyleyeyim böyle. Video başı kalbimizi de yolluyoruz. Arkadaşlar bugün size ben makyaj eşyalarımı tanıtacağım. Hadi ben bir getireyim geleyim. Evet arkadaşlar, bu sığınlık gerçekten benim makyaj malzemelerim. Şimdi gösterebileyim. Şimdi ilk önce böyle iki tane böyle yüz temizleme mendil var. Bunları ben böyle gratisten almıştım. Bir yerden almıştım ama tam olarak hatırlamıyorum. Arkadaşlar bakın böyle çok güzeller. Böyle iki tane mendil, yüz mendili ıslak gibi, ıslak mendil gibi. Arkadaşlar böyle iki tane ıslak mendil gibi böyle. Bunları aldım arkadaşlar. Ben bunları çok aradım, çok aradım. Ama sonunda buldum. Annemle buldum. Annemle gittim aldım yani. Arkadaşlar ama gerçekten çok zor bulunuyor bu bizim ülkede yani. Yani ben İstanbul'da zor buldum ya. Yani hatta böyle gitti. Son iki tane kalmıştı. Ben de ikisini de aldım yani. Belki yine bulamam diye. Hem bunlar böyle kullan yap yıkamalı yani. Kullanıyorsunuz, yıkıyorsunuz. 5 gün kullanıyorsunuz, yıkıyorsunuz. Sonra kabına geri koyuyorsunuz. 5 günden itibaren sonra kullanamıyorsunuz. Sonra ben yine kendime alayım yani. Almasını bileyim. Burada böyle banyoda olması gereken bir eşyam var. Bunu ben banyoya koymayı unuttum arkadaşlar. Banyoda olması gereken bir tane saç kremim var. Pantene'in temel bakım saç bakım kremi. Çok güzel kullanıyorum. Arkadaşlar aslında benim şeyimde birazcık böyle gözlü takı gibi şeylerim de var. Bakın.
Çok güzel takılarım da var. Bir tane de şöyle gözlüğüm vardı. Nerede? Gözlük mendilim böyle biraz dağınıktır. Aman bekleyin. Bu gözlüğümü de hemen burada böyle göstereyim. Böyle. Sayı gözlüğümüz çok tatlı benzer. Nasıl? Ben bu gözlüğüme bayıldım yani alırken de bayıldım. Hani tek kelimeyle bayıldım. Neyse. Burada böyle bir tane kremimiz var. Burası böyle lekelenmiş. Böyle demiş. Ama çok güzel kokuyor. Bakın. Biraz yüzümüze, hatta bu videoda makyaj da yapabiliriz aslında. Yapalım mı? Arkadaşlar hani makyajımızı yapıyoruz ya, sonra bunu kullanıyoruz ya. Öyle siz sanmayın da yani. Bazen de bunu ilk önce de sürebiliyoruz. Ben sonra sürüyorum. Makyajım fazla kalmıyor. Makyajım daha parlak bir makyaja dönüşüyor. Eğer önce sürerseniz makyajınız böyle biraz sanki doğal yüzünüzmüş gibi. Ama sonra sürerseniz parlak oluyor. Hani benim gibi. Parlak. Neredeymiş? Bir tane daha kremim vardı. Arkadaşlar burada. <laughs> Ay krem yedim. Ben böyle krem şeylerinin hastasıyım. Böyle çok seviyorum. Burada da böyle bir tane kremimiz var. Mickey Mouse'lu. Bakın böyle bir şey böyle. Bu da. Böyle bakın. Çok tatlı kokusuna bayılıyorum. Arkadaşlar. Bunu da koyalım. Aradığım kremim buydu. Arkadaşlar böyle çok tatlı bir krem aslında. Ben bayılıyorum bunu da. Hani bunun da böyle papatyalı olmasına bayılıyorum. Yüz nemlendirici, saklakları kapatan bir krem. Burada böyle paletim var. Böyle. Bu palet arkadaşlar ne paleti biliyor musunuz? Şu palet arkadaşlar. Böyle kremleri koyuyorsunuz. Krem karışımı yapıyorsunuz. Yani kremlerinizi buraya koyup böyle sürüyorsunuz. O kap işte. O palet işte. Bende o paletten de var.
Şimdi arkadaşlar burada böyle bir tane göz kalemim var. Koyalım. Sonra burada bir tane böyle fondöten işim var. Fondöten böyle bitmiş. Aa, varmış. Ben bitmiş diye biliyordum. O zaman bu videodan sonra makyaj videosu gelsin mi? Gelsin. Böyle. Ben fondöten sürmeyi aşırı derecede bayılıyorum yani. Çok güzel. Çok tatlı. Kokusu yani burnuma kadar <laughs> geliyor buradan. Şimdi arkadaşlar bakın böyle bir tane böyle şey var. Böyle yine makyaj temizleme suyu. Ama bu kenara koyacağım. Hemen şeylerimi de göstereyim arkadaşlar. İki tane böyle ruju. Lip balm. Bakayım. Lip balm. Evet. İki tane. Bir tane Elsa ve Anna. Bir tane de böyle portakal ayamalı. Lip balm. Ay, kıyamadım. Hiç sevmiyorum. Ve şimdi en ballı bollu şeylerime geliyor. Bir tane parfüm. Böyle arkadaşlar biliyor musunuz? Bu arada pazartesi günü yani 21 Eylül'de benim doğum günüm. Ve arkadaşlar benim en sevdiğim saç modellerimi biliyor musunuz? Bu iki topuz ve iki tane böyle örgü ve bir tane tekli örgü. Bu üç modeli çok seviyorum. Böyle bir tane parfümüm var. Ne diyor değil mi? 21 Eylül'de benim doğum günüm var arkadaşlar. Çok güzel şeyler olacak yani. Onun videosunu da seyretmemi istiyorsanız eğer 1000 like istiyorum. 30.000 like. Yani gönderirsiniz değil mi? Size ben güveniyorum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum ben. Burada böyle bir tane krem parfümü var. Koklayın. Koklayamıyorsunuz. Ama böyle bayağı yengi, petrol yenge. Çok güzel. Yine burada küçük ensaslayım var arkadaşlar. Küçük ensaslayım var. Böyle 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 böyle. Allah. Bir tanesi böyle çok tatlı. Bunu dedem vermişti. Bunu da almıştık yani böyle. Bunu da bırakalım. Şimdi yine iki taneli bir şey kestim. Bu ikisini arkadaşlar orada karavanım var. Karavan ve Bakmayın öyle. Bakmayın öyle. İstemiyorum. Karavan videosunu da istiyorsanız 2000 like isteyim yani 2000. 30 bu videoyu 2000 like istiyorum arkadaşlarım. Size güveniyorum. Siz yaparsınız. Ha, burada iki <laughs> tane parfüm varmış elimde. Bunu yine almıştık. Bunu da dayım almıştı bana. Böyle çok güzel parfümlü makyaj eşyalarını tanıttım. Görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bu videoyu izlemeyi lütfen mutlaka unutmayın. Çünkü o kadar güzel bir video olacak ki. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Arkadaşlar, yarınki videomda görüşmek üzere. Bay bay.